Akdeniz yakası, aydın elleri, kuşlar gider bizim dede sultana. Cemalin görünce yürüdü dağlar, taşlar gider bizim dede sultana. Cemalin görünce yürüdü dağlar, taşlar gider bizim dede sultana. Duyduk ki Mustafa huruc eylemiş. Aydın ellerinde, Karaburun'da Bedreddin'in kelamını söylemiş, köylünün huzurunda. Duyduk ki bu işler duyulur da durmak olur mu? Bir sabah erken Haymana Ovası'nda bir garip kuş öterken sıska bir söğüt altında zeytin tanesi yedik. Varalım dedik, görelim dedik. Yapışıp sabanın sapına, şol kardeş toprağını, biz de bir yol, biz de bir yol sürelim dedik. Yapışıp sabanın sapına, şol kardeş toprağını, biz de bir yol, biz de bir yol sürelim dedik. Düştük dağlara dağlara, aştık dağları dağları.
Bedrettin yiğitleri ufka baktılar. Gitgide yaklaşıyordu toprağın sonu. Fermanlı bir ölüm kuşunun kanatlarıyla. Oysaki onlar bu toprağa, bu kayalardan bakanlar onu. Üzümü, inciri, narı, tüyleri baldan sarı, sütleri baldan koyu davarları, ince belli aslan yeleli atlarıyla duvarsız ve sınırsız bir kardeş sofrası gibi açmıştılar. Katardan ayrılan turna sürüler, her andıkça ümüklerim sızlar. İrili ufaklı emlik kuzular, koçlar gider bizim dede sultana. İrili ufaklı emlik kuzular, koçlar gider bizim dede sultana. Bedrettin yiğitleri şehzade ordusunun karşısına çıktılar. Dikişsiz ak libaslı, baş açık, yalın ayak ve yalın kılıçtılar. Mübalağa cenk olundu. Aydın'ın Türk köylüleri, Sakızlı Rum gemiciler, Yahudi esnafları, 10.000 mülhit yoldaşı Börklüce Mustafa'nın düşman ormanına 10.000 balta gibi daldı. Hep bir ağızdan türkü, türküleri söyleyip, hep beraber sulardan, sulardan çekmek ağı. Demiri gibi işleyip hep beraber, hep beraber sürebilmek, sürebilmek toprağı. Ballı incirleri hep beraber yiyebilmek, yarın yanağından gayri her yerde, her şeyde hep beraber, hep beraber, hep beraber demek için. On binler verdi 8.000'ini, yenildiler. Yenenler yenilenlerin dikişsiz ak gömleğinde sildiler kılıçlarının kanını. Ve hep beraber söylenen bir türkü gibi hep beraber kardeş elleriyle işlenen toprak. Edirne sarayında damızlanmış atların eşildi nallarıyla ve teker teker bir an içinde omuzlarında dilim dilim kırbaç izleri, yüzleri kan içinde. Geçer çıplak ayaklarıyla yüreğime basarak, geçer aydın ellerinden kara burun mağlupları. Baba Musa'mızdan almış cehdini, gördün mü kaygusuz zulmün vaktini? Padişahlar tacı ili tahtını, yoklar gider bizim Dede Sultan.
Satırı çaldı cellat. Çıplak boyunlar yarıldı nar gibi. Yeşil bir daldan düşen elmalar gibi. Birbiri ardınca düştü başlar ve her baş düşerken yere çarmıhından Mustafa baktı son defa. Ve her yere düşen başın kılı depremedi. İriş dede sultanım iriş dedi bir. Başka söz demedi. Aydın'da ortaklar Karaburun'da, kılıç ceran oldu oynuyor kında. Bir elim harmanda, bir elim kanda. İriş dede sultan, kazaya iriş. Bir elim harmanda, bir elim kanda. İmdi can günüdür, gazaya iriş. Bir elim harmanda, bir elim kanda. İmdi can günüdür, gazaya iriş. Bedrettin gülümsedi. Aydınlandı içi gözlerinin. Dedi, madem ki bu kere mağlubuz, netsek, neylesek zayid. Gayrı uzatman sözü. Madem ki fetva bize ait, verin ki basak bağrına mührümüzü. Benim aydır dört kitaptan evveli, Şeyhoğlu Bedreddin Bektaş-ı Veli. Ortaklar adına Didem seli, çağlar gider bizim dede sultana. Ortaklar adına Didem seli, çağlar gider bizim dede sultana.
Yağmur çiseliyor Serez'in esnaf çarşısında. Bir bakırcı dükkanın karşısında Bedreddin'in bir ağaca asılı. Yağmur çiseliyor. Gecenin geç ve yıldızsız bir saatidir. Ve yağmurda ıslanan, yapraksız bir dalda sallanan şeyhimin çırılçıplak etidir. Yağmur çiseliyor, Serez çarşısı dilsiz, Serez çarşısı kör. Havada konuşmamanın, görmemenin kahrolası hüznü ve Serez çarşısı kapatmış elleriyle yüzünü. Yağmur çiseliyor. Hep bir ağızdan türkü, türküleri söyleyip hep beraber sulardan, sulardan çekmek ağı. Demiri oya gibi işleyip hep beraber, hep beraber sürebilmek, sürebilmek toprağı. Ballı incirleri hep beraber yiyebilmek, yarın yanağından gayri her şeyde hep beraber, hep beraber, hep beraber demek için.